Değerli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bugünkü konumuz ergonomi ve psikososyal risk etmenleri olacak. Hemen dersimize başlıyoruz. Burada bir ergonomi tanımını görüyorsunuz arkadaşlar. Ergonominin tanımına bakacak olursak insan, makine ve ortam özelliklerini ve bu özelliklerin birbiriyle uyumluluğunu inceleyen bilim dalı ve disiplini olarak tanımlanıyor. Birçok tanım var tabii ki de. Ergonomi alanında kendinizi geliştirmek isterseniz, bu konuda okumalar yapmak isterseniz benim de danışman hocam e, Profesör Doktor Sarp Korkut Sümer'in e, ve kendi hocası diyebiliriz. E, kendi hocasıyla hazırlamış olduğu bir kitabı var. Ergonomi kitabı. Ben buradan çok faydalandım ergonomi konusunda. Yine benim tez e, konum da aynı zamanda REBA yöntemiyle bir ergonomik risk analizi yapmıştık. E, onu da incelemek isterseniz Dergi Park e, üzerinden buradaki e, makaleme ulaşabilirsiniz. Ergonomi konusu çok geniş. Tanım olarak insan, makine ve ortam özellikleri uyumu olarak bilebiliriz. Tabii ki de e, ancak e, birçok konunu, konuyu aslında ele alıyor. Temel bileşenlerine baktığınızda anatomi, fizyoloji, psikoloji, mühendislik, tasarım ve yöntem olarak da burada bakın gözüküyor. Sınav için e, yine ergonominin tanımı tabii ki de önemli ancak burada temel bileşenler olarak fizyoloji, psikoloji, anatomi, mühendislik, tasarım ve yöntem olduğunu bileceğiz. E, genellikle ergonomik tasarımlarda kullanıcıya uyumu, rahatlığı arttırması, sağlık ve güvenliği arttırması ve performansı arttırması ön planda diyebiliriz. Ayakta yapılan işler için ergonomi, bu konuyla alakalı bir soru tipi var. Onu da birazdan göstereceğim. Diyor ki ayakta yapılan işler için ergonomi, yüksekliği ayarlanabilir tezgah kullanımı, tezgah çalışanın yakın ve dik durabileceği şekilde konumlandırılması, çalışan için ayak dayama yerinin kullanılması, çalışanın üzerinde bulunduğu zeminin sert olmaması, çalışanın zaman zaman dinlenmesi için bir tabure veya sandalye bulundurulması gerekir diyor. Bakın burada aslında sahayla ilgili de güzel bilgiler veriyor. Yandaki şekil diyor ayakta çalışma konumlarında iş tezgahı yüksekliklerini vermektedir. Bakın şunlar tezgahlar. Ayakta çalışan kişiler için tezgahın yüksekliği, kişinin ayakta dirsek yüksekliğine ve yapacağı işin cinsine göre belirlenir diyor. Bakın ayakta dirsek yüksekliğine. Sıfır değeri bize temsilen dirsek yüksekliğini göstermektedir. Bakın şuradaki sıfır değeri arkadaşlar dirsek yüksekliğini göstermektedir diyor. Bu değerin ortalaması erkeklerde yüz dört buçuk, kadınlarda da doksan sekiz santim olarak ifade ediliyor. Ayakta çalışmalarda tezgah yüksekliği bu sebep ile dirsek yüksekliğine göre ayarlanmalıdır diyor.
Çalışma alanı yüksekliğine göre arkadaşlar bakın işçilerin e, özellikle dirsek yüksekliğine göre eğer e, tezgah dirsek yüksekliğinde sıfıra, yani şurada sıfıra, şöyle çizelim hatta, yakın olduğu zaman bizim için hassas işlere giriyor. Hassas işler yapıldığı zaman tezgah dirseğe yakın yerlerde olması lazım. Biraz daha hafif işlerde bakın tezgah bir tık daha altta ve ağır işlerde biraz daha aşağılarda olabiliyor. Bunlar da santim cinsinden yükseklikleri arkadaşlar. Buradaki ortalamaya göre yapılmış. Bunu neden gösteriyoruz? Burada arkadaşlar bu konuyla alakalı yapılan bir çalışmada bakın ne diyor? Ee, bir soru sorulmuş. Bu bir çıkmış sorudur arkadaşlar. Bir iş yerinde diyor ki dirsek yüksekliği ortalaması yüz dört buçuk santim olan erkek, şöyle erkek diyelim, işler tarafından ayakta yapılan üç farklı iş için ergonomik ihtiyaçlar dikkate alınarak tasarlanmış tezgahlara ait yükseklikler şu şekildedir diyor. Şimdi bu bilgiye sahip bir akademisyen arkadaşlar ergonomi konusunda çalışmış demek. Bu bilgileri edinmiş ve bu konuyla alakalı da bize soru soracak. K L M tezgahlarında yapılması planlanan işlerin türleri hangisine doğru verilmiştir diyor. Biz dedik ki dirseğe yakın e, çalışmalar bizim için hafif çalışmalar. E, bundan aşağıya doğru gittikçe, yani tezgah yüksekliği ne kadar aşağıda olursa bu ağır iş sıfatına girecek. Bir tık daha hafifte şöyle bir şurada da hassas işler kısmına gelecek. Bu durumda tezgah yüksekliği yüz beş santim, bakın yüz beş, doksan beş ve seksen santim çalışmalarda en ağır ne olacak arkadaşlar? M ağırlığı. Daha sonra L, L'de hafif olacak. Bakın L'de hafif olacak. Ee, K tezgahında da hassas olacak. Yani bu durumda cevabımız A seçeneği olduğunu gösteriyor. Ofislerde bilgisayar kullanımlarında ergonomik e, açıdan dikkat edilmesi gerekenler burada yazıyor. Ben biraz daha e, dersin etkili olması için hızlı geçeceğim. Buraları arkadaşlar okumanızı istiyorum. E, şu anda durdurabilirsiniz. Sadece şurada e, ergonomik çalışma yeri düzenlemesi için genel olarak kullanılan beş ana yaklaşımdan bahsedilmiş. Şurası bir, iki, şurayı atladık, üç, dört ve beş. Şimdi bu beş e, maddeyi soru olarak karşımıza getirdiler geçmiş yıllarda. Ö S Y M getirdi tabii bunu. Baktığımız zaman antropometrik açıdan çalışma yeri düzenleme, fizyolojik açıdan çalışma yeri düzenleme, enformasyon tekniğine dayalı çalışma yeri düzenleme, güvenlik tekniğine dayalı çalışma yeri düzenleme, psikolojik açıdan çalışma yeri düzenleme. Ergonominin çalışma yeri düzenlemesinde beş ana yaklaşımı antropometrik, fizyolojik açıdan, enformasyon tekniğine dayalı, güvenlik tekniğine dayalı, psikolojik açıdan çalışma yeri düzenleme olarak karşımıza geldi. Bunun sorusunu sormuşlardı. beş ana yaklaşımdan biri değildir tarzında bir soruydu.
Antropometriden bahsetti bakın birinci maddede. Bu nedir? İnsan beden ölçüleriyle ilgilenen bilim dalına antropometri diyoruz. Antropometri yaş grubuna göre, beslenme sistemi ve düzeyine göre, cinsiyete göre değişkenlik gösterebiliyor. Çünkü insan beden ölçüleriyle ilgilendiğinden dolayı yaşa göre, beslenme düzeyine göre, cinsiyete göre bunlar değişkenlik gösteriyor. E, burasıyla alakalı da yine şu ifadeyle alakalı çıkmış bir soru var. Yorgunluk belirtilerini ölçme yöntemleri de aşağıda gösterilmiş bakın. Yorgunluk neye göre ölçülüyormuş? Nicel ve nitel iş performansı ölçümü, subjektif yorgunluk algılaması, psikomotor testler, mental testler, dinamik antropometri ölçümü. Burası da çıkmış bir soru bilgisidir. Antropometrik veri tipleri burada bahsedilmiş. Nedir? Yapısal antropometrik veriler, fonksiyonel antropometrik veriler, kuvvetsel antropometrik veriler. Yapısal antropometrik verilere baktığımız zaman kişinin sabit yani statik pozisyonlarda vücut boyun, boyutlarının ölçülmesiyle elde edilen veriler. Örneğin diz arkası çukurunun yüksekliği nedir gibi. Birazdan buna bağlantı yapacağız. Fonksiyonel antropometrik veriler vücudun bir bölümünün maksimum ve minimum hareket mesafelerini tespit etmek için elde edilen veriler. Örnek, bir kişinin uzanabildiği maksimum uzaklık. Kuvvetsel antropometrik verilerde insan vücudu üzerindeki yüklerin mekanik analizini yapmada kullanılır. Bunlar da arkadaşlar biz mesela bizim R E B analizi gibi çeşitli risk analizlerinde yapmış olduğumuz veri analizleri. Şimdi yapısal antropometrik verilere baktığımız zaman arkadaşlar yapısalda neydi? Statik pozisyonlarda yapılacaktı. Bununla ilgili iki bin yirmi iki yılında çıkmış bir soru tipi var. Burada görmüş olduğunuz e, numaraların arkadaşlar her birinin karşılığı mevcut. Bu karşılıkları sizin incelemenizi istiyorum. Tek tek söylemeyeceğim. Burada sorulan şuydu. Örneğin mesela şurada yedi numarayı görüyorsunuz. Bakın yedi numarayı görüyorsunuz. Bu ne demek? Şurada oturma kısmı var. Şurası oturma. Tamam mı? Şunlar oturmalar. Buradaki yükseklik ne anlama geliyor? Oturarak kalça yüksekliği anlama geliyor mesela. Bu arkadaşlar çıkan bir soru. Şuradaki yüksekliği sormuşlardı doğrudan. Buradaki arkadaşlar karşılıklarını incelemenizi istiyorum sizden. Yine burada e, oturarak ölçülen boyutlar vardı. Burada da ayakta ölçülen boyutlar var. Ayakta da yine aynı şekilde karşılığı neyse arkadaşlar incelemenizi burada tavsiye ediyorum. Bunları tek tek inceleyiniz. Şu buraya geçeceğim, sonra geleceğim. Şimdi burası da iş, e, iki bin yirmi bir iş yeri hekimliğine gelen bir soru. Yatay düzlemde görme alan açısı. Yatay düzlemde görme alan açısına baktığınız zaman C kısımları baş alanı olarak söylenmiş. B'ler arkadaşlar göz alanı. A'da sabit alan olarak ifade edilmiş. Burada sorulan soru tipi şuydu. Bunların anlamları nedir? A B C, A B C'nin, A B C'nin anlamları nedir? Sabit alan, göz alanı, baş alanı.
Bundan bahsetmişti. Yine burayı da incele-, incelemenizi istiyorum. Şimdi bakın bu yatay düzlemde bir de dikey gözlemde olan bakış açısına baktığımız zaman burası soru olarak sorulmadı. Karşımıza gelme ihtimali olabilir. Yine burada da arkadaşlar bakın A harfinin başlığı üst sınır. E de ne olacak? Alt sınır. Aklımızda bu şekilde kalsın. A üst sınır, E de alt sınır. B'ye baktığımız zaman arkadaşlar o, e, ayakta görüş alanı olarak ifade ediliyor. C otururken görüş alanı on beş derecede. D de optimum görüş alanı olarak ifade ediliyor. Yatay düzlemde çalışma alanları, bu da soru olarak sorulmuştu arkadaşlar. Ben size ekstra renkli olarak işaretledim. Kırmızı ile görülen arkadaşlar, kırmızı ile görülen optimum alanlar. E, mavi ile görülenler de maksimum alanlar arkadaşlar, sağ ve sol olmak üzere. Ve, e, şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar optimum alan şurada ikiye aslında bölünüyor. Sol optimum alanla sağ optimum alan şeklinde. Burası da, e, soru olarak karşımıza gelmişti şekilsel olarak. Şöyle geçebiliriz. Evet, burada, e, ergonomi konusuyla alakalı arkadaşlar, e, söyleyeceklerim bunlar. E, bir de, e, bu konuyla alakalı tabii çıkmış sorularda çözmek gerekiyor ama onları, e, çözerken daha iyi anlatmak istiyorum. Onları da, e, bir sonraki dersimizde anlatacağım. O da fonksiyonel. Şurada göstereceğim hemen. Bakın burada fonksiyonel antropometrik veriler, maksimum uzaklıklar veya minimum uzaklıklar gibi. Bunları da bir sonraki dersimizde sizlere anlatacağım. E, şimdilik ergonomi konusuyla alakalı sınav için arkadaşlar bunlar yeterli, incelemenizi istiyorum. Şimdi geldik psikososyal risk etmenlerine. Psikososyal risk etmenleri birçok hastalığa sebep olabiliyor. Şu anda, e, sağda görmüş olduğunuz gibi. Başlıklara baktığımız zaman dolaşım sisteminde, sindirim sisteminde, bağışıklıkta, üremede, iç salgı bezlerinde, kas iskelet sistemlerinde, deri hastalıklarında birçok hastalığa sebep olabiliyor psikososyal risk etmenleri. E, bunlardan bahsetmiş olalım. Zaten, e, herkesin bilmiş olduğu, tahmin edebildiği konu. Davranışsal sorunlar, psikolojik sorunlar, kurumsal sorunlar mevcut. Davranışsal sorunlara baktığınızda madde bağımlılığı, işe devamsızlıkta artış gibi. Psikolojik sorunlara baktığımızda konsantrasyon güçlüğü, huzursuzluk, karar vermede güçlük, uyku bozukluğu, tükenmişlik, depresyon, anksiyete gibi psikolojik sorunlar görülebiliyor çalışanlarda. Kurumsal sorunlarda da Özellikle diyor iş yerindeki yönetici ve çalışanlar yoğun ve sürekli olarak psikososyal risklerin oluşturduğu olumsuz durumlara maruz kalması konusunda kalite, üretim ve verimlilik sorunlarına, çalışanlarda tatminsizliğe, moral kaybına, yöneten ve yöneticiler arasında uyumsuzluklara neden olabilir diyor. Yine verim kaybı, işe devamsızlık, sağlık harcamalardaki artış gibi, hırsızlık, sabotaj gibi, yol açtığı sakatlık ve erken emeklilik ödemesi gibi birçok kurumsal sorun ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yine burayı da okumanızı tavsiye ediyorum. Mobbing konusu Latince'de demiş ki psikolojik şiddet, baskı, kuşatma, taciz, rahatsız etme veya sıkıntı vermek anlamlarına geliyor arkadaşlar. Mobbingi aslında herkes biliyor. Ee, kişinin iletişimine yönelik saldırılar, sosyal ilişkilere karşı saldırılar, itibara saldırılar, kişinin yaşam kalitesi, meslek durumuna saldırılar, kişinin sağlığına doğrudan saldırılar gibi bunlar mobbing e, kaynaklı ifadeler. Yine mobbingin sonuçlarına baktığımız zaman bunlara maruz kaldığınızda uyku düzensizliği, gerginlik ve öfke, konsantrasyon bozukluğu, kaygı ve depresyon, panik ataklar, kendini suçlama, sosyal olarak geri çekilme, sigara ve alkol kullanımı, aşırı yemek yeme, bireysel hatalar ve iş kazaları mobbinge, mobbingin aslında sonuçları olarak ifade ediliyor. Son olarak da arkadaşlar dersimizin son konusu iş kazalarının görünür ve görünmez maliyetleri. E, iş kazalarının görünür maliyetlerinde yani doğrudan ilk müdahale, ambulans ve tedavi masrafları, geçici veya sürekli iş göremezlik ve ölüm ödemeleri, işçiye ve yakınlarına ödenen maddi ve manevi tazminatlar, sigortaya ödenen tazminat. Bunlar doğrudan maliyetler olarak biliniyor. Geçmiş yıllarda bu konuyla alakalı birçok soru var. Aslında incelediğimiz föyde arkadaşlar çok basit gibi gelen ancak incelenmediğinde yanlış yapılabilen kolay sorulardır. Yani bu föy özellikle kolay görünen, bilinmediğinde kişiye zor gelen ve yanlış yapılan bir konu. Ben size burada tavsiyem görünür yani doğrudan maliyetleri incelemeniz, bunları bilmeniz, diğerlerine göz atabilirsiniz. Ama kolay çalışmak adına sadece burayı bilirseniz soruda der ki işte aşağıdakilerden hangisi e, doğrudan maliyettir? Sadece bir tane zaten ifade verecektir burada. Ya da hangisi doğrudan maliyet değildir? Görünmez maliyetler kısmına da girebilir. Eğer burayı iyi bilirsek arkadaşlar e, soruyu yapma şansımız artar. Daha fazla bilgi almamış oluruz ama dolaylı maliyetlere de göz gezdirmek gerekiyor. İşte mesela adli masraflar, mahkeme masrafları, kazanın getirdiği fazla mesainin maliyeti, kaza esnasında bu bölümde işin durması nedeniyle zaman ve maliyet kaybı gibi, ürünün ya da ham maddelerin zarara uğraması gibi bilgilerle arkadaşlar ne oluyor? Dolaylı maliyetler olarak bunlar gözüküyor. Çıkmış sorularda da mevcut. Evet, konumuz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.